Kültürhane'ye Çocukken Oynadığımız Oyunlar programının beşinci bölümüne hoş geldiniz. beş haftadır karantina, korona günlerinde çocuk oyunlarını konuşuyoruz. Bu hafta ise Mersin'den bir konuğumuz var. Kendisi Çitto üyesi, hatta kurucu üyesi. Kültürhane'nin de gönüllerinden, Kültürhane'nin tanıdığı bir sima. Gülsüm Betül Yücel. Gülsüm, hoş geldin programımıza, nasılsın?
Merhaba Alper, iyiyim. Sen nasılsın?
Nasıl geçiyor bu karantina günleri senin için?
Ee, vallahi karantina günleri beni pek vurmadı. Ben sürekli köyde olduğum için aslında benim için hayat aynı devam ediyor gibi bir durum söz konusu.
Ne yapıyorsun peki bugünlerde yani? Biraz detay versene.
Ya ben biliyorsun benim bir e, derneğim var Çerek Çocuk Köyü isminde. Onun bulunduğu yere, Tol Köyü'ne gidiyorum. Doğada dolaşıyorum. Materyaller topluyorum. Dere boyu, ırmak boyu. E, yanımda bir de yol arkadaşım var. Berfin, sen tanırsın köyden. Onunla birlikte geziyoruz.
Peki çocukluğun,
Sonra ekim dikim zamanı olduğu için, ekim dikim zamanı biliyorsun. Benim bir seram var. Orada e, atalık tohumlarımı fideliyorum. Bu sene de yine tohum almak amaçlı. Bunlarla uğraşıyorum. Çok da keyifli.
onları da konuşacağız zaten hani detaylı olarak programın ilerisi, ilerisinde.
Evet. Sen ne yapıyorsun dedin ya, onları <laughs> yapıyorum yani.
Evet.
Bunları söyleyeceğim.
Yani aslında bugünler en çok senin gibileri vurmuş. Doğayla barışık, hep doğada olmak isteyen insanların eve kapanması daha zor gibi, değil mi?
Tabii. İşte ben o evde kapanmayan gillerden olduğum için e, vurmadı pek beni. Ama şunu fark ettim Alper'cim, ne kadar özgür olduğumuzu. Yani özgürlüğümün kıymetini bir nebze daha anladım. Çünkü bir iki gün e, sokağa çıkma yasağı bana denk geldi. Burada kalmak zorunda kaldım. Aman ya Rabbi, dedim ne kadar özgürmüşüm ben. O zaman özgürlüğümün daha bir e, şey değerini anladım. Bir de şey fark Alper, bu engel
Peki, pardon, sözünü kestim. Çocukluğun hangi yıllarda nerede geçti Gülsüm?
efendim
Çocukluğun hangi yıllarda nerede geçti ve en sevdiğin hangisiydi?
ona mı geçti? Tamam. Benim çocukluğum e, Yeni Mahalle'de geçti. Mersin'in Yeni Mahallesi'nde seksenli yıllar, çocukluğu seksen ile doksan arası. Çok güzel bir çocukluk geçirdim. E, yani hiç eve çıkmazdım diyebilirim. Sürekli mahalledeydim. En çok oynamayı sevdiğim oyun da benim, e, biliyorsun Tarzan filmi vardı. Tarzan filmi de siyah beyaz döneme de denk geldi. E, onu tiyatral halde mahallede ağacın üstünde oynardık. Yani Tarzancılık oynardık biz.
Bir arkadaşım vardı Aysun, o Tarzan olurdu.
Peki ha, pardon, devam et. Hı, devam et.
Ne yaparlardı. Kız kardeşim de çitamız olurdu. Böyle e, onlar ne yapıyorsa biz de ağaçta onları yapıyorduk. E, ne bileyim ip astık, e, iple iniyorduk falan ağaçtan. Böyle keyifli bir çocukluk geçirdim.
Yani Tarzan filmini kendiniz uyarlamıştınız yani.
Aynen, <laughs> aynen öyle. O sesi de çıkartıyorduk. <laughs> Sen bir çıkarsana.
Bir örnek versene Tarzan.
Yok yok, sen Tarzan şimdi sana daha uygun ya. <laughs> Sen
Ya şimdi o A diyordu ama onun A'sı farklı bir A'ydı yani. Normal bir şey değildi böyle. Bayağı uzun gidiyordu.
işte onu, onu, ha, onu arkadaşım Aysun yapıyordu. Ben de Jane rolünde işte ağaçların dalından iplerle aşağılara inmeler falan çok keyifliydi. Bir de şeyi çok severdim ben, Yedi Kule'yi. Yedi tane taşı üst üste dizerdik. Biri topla devirirdi. Sonra herkes bir yana dağılırdı. Topu elinde alan kimseye o taşları tekrar dizdirtmemeye çalışırdı. O konuda çok başarılıydım ben. Ee, direkt dizerdim yani Yedi Kule şampiyonuydum hep. Böyle güzel bir çocukluk geçti Yeni Mahalle'de.
Bu yedi kule dokuz taşla aynı oyun mu?
Ha, aynısı.
Farklı bir şey mi?
Yani bir bölgede dokuz taş demişler, bir tarafta yedi kule demişler. Aynı mantık.
Bu arada Tarzan deyince Tarzan'ın da maymunu Çita'ydı ya ismi.
Ha,
Bizim de buradaki toplumda da Çitta böyle bir bağlantı kurdum ben.
ha.
Bak bizim yaşlarımız yakın zaten.
<laughs>
Sen Tarzan deyince benim de aklıma kendi anım geldi.
Evet,
Tabii biz Tarzanlık demezdik ama aynı oyunu ben de oynardım.
evet,
Şöyle, ben de Adana Ceyhan'dan köyüm var. Ağaçlı köyü.
evet.
Anavarda Kalesi'nin eteğinde bir köy. Benim dayım, sonra benim kardeşim vardı. Kangal köpeği, Kapar'dı adı. Üçümüz biz dağa çıkardık. Ben dayıma derdim işte sen Tarzan ol, ben çocuk olayım. Tarzan'la Jane'in çocuğu vardı bir, bir filmde yani. İsmi çocuktu. Adı oydu yani çocuğun. Kapar da aslan olsun derdim dayıma. Dayım giderdi işte uzaklara. Ben de Kapar'a şey derdim. Sen şimdi aslan olacaksın, beni kovalayacaksın. Ben böyle kaçacağım, böyle bağıracağım. Dayım gelecek. Tabii Kapar ne bilsin yani bu şeyi. Rol, rolünü anlamazdı o. Ben böyle anlatırken böyle çenemden alnıma kadar yalardı beni. Ben de kızardım.
Ay.
Oğlum derdim sen aslansın, bana saldıracaksın, bana yalamayacaksın.
<laughs>
Yani çocukluk güzel zamanlardı. Tabii şimdi çocuk şimdi çocukların böyle imkanları çok az.
Evet.
O konuda neler söylemek istersin Gülsüm? Yani sokağa çıkmak, yani yasak olmasaydı bile sokakta oyun oynamak çok kısıtlı.
Ya zaten yasak olmadan da çocuklar dışarı çıkmıyordu Alper. Yani çocuklar için değişen tek şey okula gitmiyor olmaları. Onun dışında zaten çocuklar ne yapıyor ki? Evde e, ya PlayStation oynuyorlar, ya telefon oynuyorlar, ya tablet oynuyorlar. Çok da değişen bir şey olmadı. Yani benim yeğenlerim açısından bir şey olmadı. Evde yine oyunlarına devam ediyorlar açıkçası.
Sen şimdi bu dediğin Tarzan oyununu, Tarzan Jane çift oyununu kendi Mersin'de değil mi? Şehirde oynuyordunuz değil mi? Şehrin içinde oynuyordunuz bu oyunu siz. Ağaçlar vardı yani, tırmanabiliyordunuz yani.
Evet, şimdi ha, Yeni Mahalle'de, e, Yeni Mahalle'de, ben Yeni Mahalle çocuğuyum. Ya ağaçlar vardı, karabiber ağaçları. Onların üstünde bu oyunu oynardık. Yani eve çıktığımı hiç hatırlamam ben. Eve çıktığımda da e, televizyonda Küçük Ev dizisi vardı, Flipper vardı. Bir de işte Pamuk Prens'le Heidi Cüceler falan olurdu hafta sonu. Onları izlerken hatırlıyorum kendimi. Bir de sokakta oynarken hatırlıyorum. Onun dışında hiçbir şekilde <laughs> hatırlamıyorum.
Peki yeni mahallenin yeni mahallenin bugünü nasıl?
Çok keyifli.
O ağaçlar hala orada mı yoksa değişti mi?
Ne yazık ki ben ben geçmişe çok bağlı biriyim. Zaman zaman giderim. Hatta oturduğumuz evin içerisinde başkası oturuyor. Onların kapısını çalıyorum. Diyorum ki çocukluğum burada geçti. Bir evimizi dolaşabilir miyim? İzin veriyorlar. Böyle nasıl bir duygu? Çok garip ve çok güzel bir şey. Ya hala prizler aynı duruyor, tuvalet taşı aynı duruyor, dolap aynı duruyor. Çok mutlu oluyorum ama o boş arazilerin hepsine apartman dikilmiş.
Onu soracağım. O, o tırmandığınız ağaç şu anda yok herhalde. Var mı?
O ağaç yok ama birkaç ağaç aynı duruyor yine. Ama o karabiber ağacı kesilmiş. Yani böyle.
Yani bugün çocukları oynamak istese o oyunları oynayamazlar.
Yalnız
Çünkü o imkanlar yok. O alanlar yok.
ya yok. Bir de çocukların artık ilgi alanı başka olduğu için görseler de belki oynarlar da. Şimdi onu sağ olsun bilgisayar mühendisleri küçücük bir şeye hapsetmiş oyunları. E çocuklar da bunun içerisinde hapsolmuş durumda. Bence çocuğa göstersen çocuk yapar. Hani ortamını bulsa çocuk oynar. Ama yok. Ne yazık.
Çocuk, çocuk demişken senin zaten mesleğin de bununla ilgili. Sen bir öğretmensin. Etüt öğretmenliği yaptın yıllarca. Doğanın Çocukları isminde bir işletmen de vardı.
Evet. Evet.
Hatta şu, bir de ondan bahsediyorum. Çocuklarla sen birebir yaşadığın için günümüz çocuklarının oyunları neler, sıkıntıları neler, ne yapılabilir? Bu konu senin fikirlerinde vardır diye düşünüyorum ben.
Bir şey söyle. Şöyle, günümüz çocukların oyunları, ya şimdi bir P U B G diye bir şey çıkmış. Ne bileyim işte Half-Life falan. Yani ben çok da hakim değilim açıkçası ama öğrencilerimden gördüğüm kadarıyla, e, günümüz çocuklarının etütümde gördüğüm kadarıyla taso oynuyorlar. Ellerine yuvarlak plastikler var. Bir şeyler e, satılıyor. Onun içerisinden çıkıyor herhalde. E, taso oynamayı çok seviyorlar. Ee, onun dışında ya oynayamıyorlar aslında, biliyor musun? Yani oyun oynamayı da bilmiyorlar. Yani yaratıcılıkları e, sekteye uğramış durumda çocukların. Ben bir oyun yaratıp oynayabildiklerini görmedim. Ee, Pek de hakim değilim aslında ne oynadıklarına da. Sadece tasolarını biliyorum. Her teneffüste taso oynarlardı.
Ya biz çocukken çok fazla yokluğumuz vardı ama o yokluk bizi yaratıcılığa teşvik ediyordu. Biz kendimiz uyduruyorduk bir sürü oyunu yani.
Aynen.
Kendi kendimize.
Aynen öyle.
Ya top yoksa işte o çarşafta marşafta toplayıp toplayıp bezleri sıkıştırıp top yapardık. Gazoz kapaklarıyla gazoz kapakları toplardık biz.
Evet.
Hatırlıyorum, İstanbul'da çocukluğum geçti benim. Çöpleri karıştırdık, gazoz kapağı toplardık. Misket oynardık. Ya çiviyle çiviyle kuy şeyi toprağa kazıp çiviyi çakıp oyun oynardık. Bir sürü oyunumuz vardı öyle. Şimdi şeye gidelim biraz da.
Evet.
Sen bu tarz oyunun aslında bütün hayatına yansıtmış gibisin gördüğüm kadarıyla. Şu anda Cherokee Çocuk Köyü diye bir yerin var.
Evet.
Mersin'in kırsalında. Ona bir geçelim.
Evet.
Nasıl başladı bu hikaye? Nasıl bu işe hedef aldı? Nasıl başladı?
<chuckles> Hikayenin başlangıcını e, bence yarım saate sığdıramayız ama şimdi neden böyle bir şey e, yaptım, amacım neydi onu söyleyeyim açıkçası. Şimdi toplumumuzun en önemli parçası çocuklarımız ve gençlerimiz. E, onların da toplumda cereyan eden çevresel olaylara duyarlı olmalarını sağlamak amacıyla en önemlisi de doğanın bir parçası olduğu bilincini vermek, ekolojik yaşam bilincini vermek amacıyla bu derneği kurdum. Hani e, der, efendim,
Derneğin tam adı nedir? Derneğin tam ismini de alalım senden. Dernek
Doğanın Çocukları Cherokee Ekolojik Yaşam Köyü, Mersin'in Tolköy'ü Kilise Deresi'nde kuruldu. Ya ben şunu istiyorum Alper, ya bir yaprağı dahi kopartırken ona verdiği zararın aslında kendine verdiği zarar olduğunu bilecek bilinçte nesil oluşmasına katkıda bulunmak. En büyük amacım bu.
ne kadar zaman oldu peki faaliyete geçeli?
Çünkü
Ve ne kadar zaman oldu faaliyete geçeli bu dernek ve Tolköy'ü?
biz Ağustos yirmi yedisi gibi bitirdik biz orayı.
iki bin kaç?
Bitirdik derken şöyle iki yıl oldu diyelim.
iki bin on sekiz, tamam.
Kendi yaptık ve tamamen geri dönüşümden. Öyle de bir özelliği var bizim oranın. Yeni hiçbir şey bulamazsınız. Yapılan her şey eskilerden. Mesela biraz bahsedeyim mi?
Bahset, bahset.
İçeriğinden.
Hatta şu anda ben giriş kapısını da paylaştım izleyenlerimizle. Çok böyle sanki şehirden böyle tabiata gidiyormuşsun gibi bir giriş kapısı var şu anda gördüğüm kadarıyla.
Evet. Evet, evet. Evet. İşte her şey el yapımı, her şey geri dönüşümden. E, burası Tolköy'ü, Tolköy'ün Kilise Deresi Mahallesi. Burada iki dönümlük bir arazi üzerinde ama karşıdaki orman alanı da
Pardon, Tolköy tam nerede? Bilmeyenler için bir tarif eder misin?
Mezitli'den, Kuyuluk yolundan Kuzucubelen köyüne kadar geliyorsunuz.
Kuzucubelen Köyü'nden Kuzucu'ya dönüyorsunuz. Orada zaten tabelalarımızda karşılaşacaklardır. Sağ olsun Neşet Tarhan tabela yaptırdı bize. Geçen sene ziyaretimizde söz vermişti.
Neşet Tarhan da zaten Mezitli Belediye Başkanı bu arada.
Destekliyor bizi.
Onu da söyleyelim.
Evet. İki kez, iki kez de ziyaretimize geldi.
Hı.
Önemsiyor, destekliyor da faaliyetlerimizi. Şimdi etkinlik alanımızda neler olduğundan bahsedeyim ben. O kapıdan girdiğimizde sağ tarafta bir gelenek evimiz var. Bu gelenek evimizde geleneksel alet, e, alet edevatlar var, eşyalar var. Bunların isimlerini öğretiyoruz. Ne işe yaradığını öğretiyoruz çocuklara. Zaman zaman da kullanıyoruz. Hemen onun aşağısında açık hava keyifhanemiz var. Malzememiz yetmediği için e, açık hava oldu. <laughs> Yani kapalı değil. İskelet halinde bir çardak gibi düşün. Orada kitap okuma etkinlikleri yapıyoruz. Boya etkinlikleri yapıyoruz. Hemen altında da parkurumuz başlıyor. Survivor parkurlarımız. İki adet parkurumuz var. Ee, burada da amacımız çocukların el göz ve beyin koordinasyonlarını sağlamak, ince kalın motor kaslarının gelişimine yardımcı olacak oyunlarda oynamalarını sağlamak. Çok eğlenceli geçiyor. Adını Survivor değil Zorvivor yaptık ki dava falan açmasınlar diye. Etimiz ne budumuz ne <laughs> sonuçta. Ee, ondan hemen sonra bir e, şey var. Mavi beyaz köşkümüz var. Bir de voleybol sahamız vardı ama bu sene sel felaketinden dolayı voleybol saham, köprüm hepsi uçtu gitti. Ne yazık ki tekrar yapıyoruz. Böyle güzel bir yer.
Bu arada görüntüye şey getirdim ben. Selavet'le seni getirdim. Selavet Sak da Tolköy'ünün bir mensubu zaten.
Ha.
Ben tanıştım kendisiyle. Oradaki işlerin diğer yarısı da o zaten.
Aynı zamanda dernek başkan yardımcısı.
Selavet'ten, Selavet'e de buradan bir selam verelim.
Tabii. Selavet selam. <laughs> Selavet olmasa o köyü zaten tek başıma herhalde on yılda anca yapardım. Hem çok zeki, hem çok iyi kalpli, hem çok yetenekli bir adam. Herkes de hayran ona. Gelen bütün çocukların Selo abisi, Selo amcası oluverir hemen.
Yani zaten sen beni bir kere gitmiştin oraya davet, ben gelmiştim.
Onlarla ilişkisi de çok iyi. Ben de tanıdım.
Ve o zamanlar dutluktu resmen orası yani. Tabiri caizse dutluktu. O zaman siz bana diyordunuz burada bu olacak, şurada şu olacak.
Evet.
Ben de ya çok zor diyordum içimden ama hepsi de oldu şu anda. Hayata geçti. Peki orada ne yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Neler yapılıyor? Kaç defa etkinlik yaptınız orada?
Ya şimdi şöyle, çok etkinlik yaptık. Geçen yıl ilk yılımızdı aslında. Ee, hafta sonu Mezitli bölgesindeki okullar geldiler. O çocuklarla bahar ayı olduğu için ekim dikim yapabildik. Survivor oynadılar, Survivor. Ee, onun dışında boya atölyeleri yaptık. Eşeğimiz Karakaçan var. Karakaçan'la gezintiler e, düzenledik. Ee, birçok etkinlik yaptık. Yani etkinliklerimizin neler olduğunu sıralayacak olursak süre de yetmez ama bu yaz okulumuz çok güzel geçti bizim.
İnanılmaz güzel geçti. Orada neler yaptığımızdan bahsedeyim. Ya çocuklarla bir kere ekolojik yapıları öğrensinler diye kerpiç atölyesi düzenledik. Kerpiç nasıl yapılır biliyorlar. Sonra e, dere kenarından topladıkları tahtalarla yaratıcılıkları geliştirip e, onlardan bir şeyler elde ediyorlar. Sonra türetim atölyemiz var. Ben tüketmeyi pek sevmem bilirsin. E, altın tahtalardan atalık tohumlarımıza küçük dolaplar yaptık çocuklarla. E, çocuklar keserle çivi çakmasını bilmiyorlardı. Onu öğrendiler. <clears throat> Onun dışında e, işte mısır ektik, kabak ektik, fasulye ektik, domatesimiz vardı. E, bunun dışında sirke atölyeleri yaptık. Dağdan alıç topladık Eylül ayı gibi alıç sirkesi yaptık. Reçel atölyesi yaptık. E, yani birçok şey, aklıma gelmeyen birçok şey var daha.
Bayağı bir şey olmuş.
Ben çocuklarla en çok şunu yapmayı seviyorum.
Peki toplam kaç çocuk buna katıldı şimdiye kadar? Kabaca bir rakam verebilir misin bize?
Yani kız, e, günübirlik gelenler de dahil değil mi?
Evet, evet, hepsini yani toplam işte. Başından bugüne kadar kaç çocuk bundan faydalanmıştır?
Vallahi beş yüz çocuk faydalandı herhalde Alper.
Peki bundan sonraki planların ne? Ne gibi şeyler düşünüyorsun Cherokee için?
Ya bundan sonraki planlarım şu, reklamı daha iyi tutarak, yani dernek olduğu için çok da reklam yapayım falan kafası yaşayamıyorum aslında ama Neşet Tarhan ziyaretimize geldiğinde de bana şunu söyledi. Gülsümcüm dedi, şey e, reklamın yok. Tamam dernek olabilirsin ama bir reklam yapmak zorundasın. E, ben hayatım boyunca hiçbir şeyimin reklamını yapmayı sevmedim açıkçası. E, ama herhalde lazım. Daha güzel reklamla daha çok çocuğa ulaşmak istiyorum açıkçası. Daha çok çocuk gelsin, daha çok çocukla üretim yapalım, daha çok çocuğa ekolojik bilinç vereyim, türetim bilinci vereyim istiyorum. Atalık tohumları öğreteyim, onları tasnif edelim birlikte. O kadar mutlu oluyorum ki bunları onlarla yaparken. Şu an bile heyecanlandım yani. Hatta böyle kapatıp gidesim var. <laughs>
Ya şey diyeyim ben de, dün seninle ön görüşme yaparken aklıma o an gelen bir şey de vardı. İşte engelli insanları getirebilir miyim? Burada bir şey olabilir mi?
Evet.
Öyle bir an parladı fikir ama yani bunu da konuşalım.
Yok, onu söyleyeceğim.
Çünkü biz buradan çağrı yaparız.
Şimdi
Belki bir yere gider. Ondan biraz bahsetsene. Yani engelli birisi orada gezebilir mi, dolaşabilir mi?
yok, bir yere gitmesin Alper'cim. Ben şimdi şöyle söyleyeyim Alper, bu korona günleri nasıl geçiyor demiştim. Ben dedim hani ben pek sekteye uğramadım özgürlüğüm açısından ama engelli arkadaşları daha iyi anladım. Mesela o rampalarına arabayı park ediyoruz. Adam dışarı çıkıyorsa da pişman olup evine geliyor ve bir daha çıkmak istemiyor. Yani onlara biz travma yaşatmışız hayatları boyunca. Benim de engelli arkadaşlarım var, tanıdıklarım. Şuna karar verdim. Ayda bir defa olmak daha fazla da olabilir. Belediyelerden bu konuda destek de isteyeceğim. Engellileri bizim oraya götüreceğim ve ekolojik çalışmaları onlarla birlikte yapmak istiyorum. Çok da zor bir şey değil. Ha, benim orası da iniş rampa, aşağı kum üstünden iniyorsun.
Şimdi araçları otomatik olanlar için belki çıkış ve iniş kolay olabilir ama diğerlerinde biz yardım edeceğiz ve onların da oradan yararlanmalarını sağlayacağız.
Ya çünkü şimdi oraya gitmeden tam anlayamıyoruz da yani. Ne olur ne olmaz. İşte ben de engelli birisiyim ama ben sandalye kullanmadığım için daha bir rahat iletişim sağlıyorum.
Sen geldin, o e, eğimli yerlerden ge- geçebildin ama tekerlekli sandalyede olanlar için e, zor olur ama benim işim zor zaten. Hani benim <laughs> kolayla işim pek olmuyor.
Yok işte ya zor da olsa yani çünkü ondan oraya gelip orada birebir yaşayınca anlayacağız neyin, neyin olmadığını, neyin olduğunu ve ondan sonra da ona göre bir çözüm bulacağız belki de yani. Bunu şunu şöyle yapsak olurmuş diyeceğiz belki de. O yüzden diyorum aslında bunu.
Ya insan kuvvetiyle indiril, kendileri inerler, insan kuvvetiyle kolaylıkla da çıkartılabilir. Yani orada e, belki Survivor yapamazlar ama onlara ben hafıza oyunu yaptım mesela. E, hafıza oynarlar. Onun yarışını yaparız. E, yine atölyeleri masada onlarla birlikte yapabiliriz.
Yani ben çok pardon Gülsüm.
Köşkümüze otururlar.
Ben şu anda kendime aldım bu şeyini.
Nereye inerler?
Engeller nasıl yapamaz Survivor? Biz yaparız ve kazanırız da. Bak <laughs> ben söylüyorum bunu.
Yok, tekerlekli sandalyedekiler için daha
Ama yani onların yapacağı şey farklıdır ama yani çünkü engelli olimpiyatları var biliyorsun yani.
sen yaparsın.
Her spor yapıyor bu insanlar.
Hayır hayır, biliyorum biliyorum. Ama hani senin gibiyse e, kolay. Hani o tarz engelli arkadaşlar yaparlar. Ama tekerlekli sandalyedekiler
Yok canım her, ya şey diyeceğim çok pardon da her engellin kendi yapacağı şeyler yapacağı şeyler var yani. Hepsinin var. Yani en böyle hiçbir şey yapmaz dediğin insan bile bir şeyler yapabiliyordur.
tabii tabii işte onu söyledim sana. Hafıza oyunu.
Kesin öyledir. Çünkü biz kafamızda net düşündüğümüz için böyle bir şey kuruyoruz.
E, kesin.
Ama bu düşüncen çok güzel bir düşünce. Umarım gerçekleşir. Ben de elimden gelen yardım yaparım.
Yok gerçek.
Öyle bir şey yapacaksak eğer.
Sen de dahilsin zaten. Elinden geleni yapacaksın tabii ki de. <laughs> Ee, seve seve yapacaksın.
Çok teşekkür ediyorum Gülsüm sana katıldığın için. Yani bir son mesajın var mıdır?
Ha.
Program için, Mersin, bugünler için ne demek istersin, ne söylemek istersin?
Ben e, şunu söylemek istiyorum. Ee, sistem ne yazık ki çocuk ve gençlere doğa deneyimlerinden uzak durmayı öğretiyor. Ama biraz sistemin dışına çıkmasını istiyorum ben anne ve babaların. Çocuklarını doğada daha çok vakit geçirsinler. Çünkü insan oğlu neyin içindeyse onu daha çok seviyor. Yani siz çocuğa bilgisayar oyununu verirseniz o onu gördüğü için onu isteyecektir. Ama çocukla doğada bir şeyler yapıyorsanız çocuk doğayı tercih edecektir. Ee, ve şunu istiyorum, gelecekte ekolojik bilinci çok üst seviyede çocuklar, gençler ve bireylerle dolu bir dünya istiyorum.
Çok sağ ol katıldığın için. Bu beşinci programa, beş programda benim atladığım bir şey vardı.
Heh.
Teknik ekibimize yani teşekkür, teşekkür etmek istiyorum ben burada.
Evet.
Yani bu teknik kadroyla aslında kültürel yardımıyla bu şeyleri, yayınları yapıyoruz. Mehmet Oktay Buğa'ya ve bizim afişlerimizi hazırlayan Nilgün Yardımcı'ya buradan teşekkür ediyorum. Çok büyük emekleri var.
Bir daha görüşmek üzere. Çok sağ ol Gülsüm. Görüşmek üzere diyorum ben. Hoşça kalın. Son bir...
Görüşürüz. Ben de çok teşekkür ediyorum teknik ekibe. Sevgiler, selamlar herkese.
İyi günler.
Hoşçakalın. Bay bay.
Evde kalın. Evde kalın.